Ben baktım, ateşi yok. İyi maşallah.
Maria, senin aklın nerede? Nasıl bırakıp gittin oğlumu?
Mihrimah'ın karnını doyurmaya geldim. Hemen gidecektim. Giderken de Gülşah'ı tembihledim.
Kurda kuzu emanet ettin. Oğlum ölüyordu.
Fenalık düşünme Hürrem. Mahidevran kurtardı onu.
Hadi uyut Mehmet'i.
Oh, oh maşallah şehzademiz iyi. Mahidevran Sultan'a teşekkür ettiğini duydum. Çok sevindim. Eskiden olsa sen yaptın diye demediğini bırakmazdın.
Bu saray beni kendine benzetiyor. Fena mı? Öğreniyorum işte. Sen hep dedin ya bana.
Değiştin yani. Artık kavga gürültü yok öyle mi?
Yok. Söz verdim kendime. Öyle. Ne olursa olsun. Ben bir sultan gibi olacağım.
Peki madem, sana bir şey söyleyeceğim.
O neymiş?
Sadıka.
Ne olmuş ona? O da mı öldü yoksa?
Neden ölsün?
Ayşe'nin katili bulunmadı. Katil bu sarayda dolaşıyor. Korkmuyor musun?
Yok. Öyle bir şey değil. Sadıka halvete gitmiş. Dur, hemen hallenme. Siz Valide Sultan'la At Meydanı Sarayı'na gittiğiniz vakit.
Kim istedi bunu? Hünkârım mı?
Yok. Valide Sultanımız buyurmuşlar.
Tamam. Şimdi anladım. Validem beni bunun için götürdü saraya. Uzaklaştırdı.
Kızma. Halvet olmamış ki. Şehzadelerin hadisesi olunca hatunu göndermişler.
Ha evet olmadı. Oyun bozuldu mu?
Eh, çok sevinme. Yakındır. Valide Sultan kafasına koymuşsa yapar.
Neden düşmanlar bana? Neler yapıyorlar böyle? Ben susuyorum, biat ediyorum. Ama onlar durmuyorlar.
Hürrem Sultan, sen sükunetini bozma. Nezaketini koru.
Kim bu ressam?
Buralardan değil hünkârım. Adı Leo. Kırımlı. Matrakçıyla çarşıda tanışmışlar, ahbap olmuşlar. İlaveten tüccarmış da.
Sanat erbabı kişinin ticaretinden ne olur? Fena olur.
Kiliselere ikonalar çizmekte pek maharetliymiş. Müsaade buyurursanız tahsis ettiğiniz sarayın duvarlarına birkaç resim çizdirmek niyetindeyim.
O saray senin Pargalı, dilediğini yaptır. Lakin resimlerini itinalı seç ki Zembilli Hoca'nın uykuları kaçmasın.
Zembilli hocamızın gözleri o kadar keskin midir hünkârım?
Kendi görmese de görenleri dinler Pargalı.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Müsaadenizle.
İbrahim Paşa, bugün sizin sarayı gördüm. Çok güzel. İnşallah mutlu olursunuz orada.
Sağ ol.
Ben de burada mutlu olacağım inşallah. Sayende.
Validem, hoş geldiniz.
Hatice'm. Güzel kızım benim.
Sultanım.
Mahidevran, Gülfem siz de hoş geldiniz.
Sağ olun sultanım.
Hoş bulduk.
Ne hoş olmuş burası. Yemeği burada mı yiyeceğiz?
Evet validem.
Ben bu Frenk usulünü çok beğendim sultanım.
Ee, validem hünkârımız gelmeyecek mi?
Valide Sultanım, şöyle oturmak istemez misiniz? Hünkârımız da yoldadır.
Ah. Geldik.
Her gün hep böyle olsa. Sabah akşam senin yanında.
Yine yüzümü güldürdün. Ruhumu şenlendirdin. Haydi.
Hünkârım.
Şeref verdiniz hünkârım.
Nereden getirdin bunu?
Venedik sarayından geldi hünkârım. Bizzati Venedik Doçu'nun hediyesi.
Sana pek değer vermişler. Göz boyama niyetindeler besbelli.
Kafir yeni icat çıkarıyor başımıza.
Validem, Frank sarayları gibi olmuş.
Pek itina göstermişsiniz, elinize sağlık. Ama ben kendi sarayımda istemem aslanım, haberin olsun. Sedirimde önüme konan gümüş tepsilerimde yemekten gayet memnunum.
Pekala. Sizin hareminize bu usulleri sokmayız. Esas siz bu duvarı görmediniz galiba. Bakın, hangi şark sarayında var böyle resimler?
Tövbe tövbe. Alimler, ulemalar görse ne der?
O kadarını İbrahim Paşa düşünsün. Haydi afiyet olsun.
Hünkârım, Kırımlı ressam burada. İçeride çalışıyor.
Öyle mi? Gelsin, onu bu resimden dolayı tebrik etmek isterim.
Hünkârım.
Gelsin. İbrahim Paşa, davet et gelsin, bir mahsuru yoktur. Böyle kaliteli sanat erbabı kolay yetişmiyor. Onları tebrik etmek lazım.
Leo, hadi gel yemek ye.
Yok, istemem.
Niye? Hasta mısın? Şşş, rengin sararmış, iyi misin?
İyiyim, sağ ol.
Sultan Süleyman Han Hazretleri sizi sofraya çağırdı.
Oo, hünkâr çağırdı. Hadi bahşişi kaptın demektir. Leo Efendi. Hey, ne oldu? Taş kestin mi? Ha. Korkma, hünkârımız kelleni almaz, gönlünü alır. E korkma, yürü, yürü.
Hünkârım, size kıymetli ressam Leo'yu takdim ederim. Kendisi sarayımıza ışık ve güzellik nakşetmiştir.
Yaklaş Leo, gel.
Oy lo lo li lo li. Oy lo lo li lo li.
Ellerine sağlık. Nakşettiğin resimleri gördüm, çok beğendim. Leo iyi ressamsın mesela.
Beğendiğinize çok sevindim hünkârım.
Helal helal. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Bir şey yok.
Derin nefes al. Su verin hemen.
Neyin var? Telaşlandırma bizi. Hasta mısın?
Beni affedin hünkârım. Kalbim çok çarptı. Nefesim. Nefes alamadım.
Hekim çağırdı.
Hayır, hayır bir şey yok. Geçecek.
Yediğim bir şey mi dokundu acaba?
Benim ben. Bir yüzümü yıkayayım. Müsaadenizle.
Validem, müsaadeniz olursa ben Hürrem'le ilgileneyim.
Hürrem? Hürrem! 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 Sadıka!
O burada.
Hürrem.
Hatice.
Kıpırdama. Hekim çağırıyorum.
İyiyim, iyiyim. Geçti.
Hayli zamandır buradasın. Alıştın. Memleketine dönmezsin artık.
Ben Leo'ya yeni işler vereceğim hünkârım.
Padişahım, burada işim az. Yakında dönerim.
Dur bakalım, daha benim resmimi yapacaksın. Bu düğün faslı da bittiğine göre başlarız artık.
Validem, müsaade ederseniz Hatice Sultan'a bakayım.
Ben de meraklandım, git. Niye gelmediler öğren.
Hürrem. Neyin var? Bir anda nasıl geldin bu hale?
İyiyim sultanım, geçti. Ağlamak iyi geldi.
Ne oldu ki ağladın?
Ben şey... Hep doğumdan sonra böyle hassas oluyorum. Kalbim birden güm güm atıyor. Nefesim kesiliyor. Sonra ağlamaya başlıyorum.
Sebepsiz yere mi?
Sen benim dostumsun. Senden bir şey saklamam.
Çekinme hadi. Dök içindekini.
Hünkârımla saadetim bozulacak. Bana yine kötülük yapacaklar, iftira atacaklar diye korkuyorum.
Hünkârımız seni el üstünde tutmuyor mu? Neden bozulsun saadetin?
Biliyorum. Ama aklımda düşünce böyle oluyorum.
Fazla hassassın. Düşünme bunları.
Sultanım, validem merak içinde.
Geliyoruz şimdi. Hadi Hürrem.
Siz gidin, ben geleceğim sonra.
Hünkârım, sizi ağırlamak benim için ne büyük devlet. Sonunda Allah nasip etti, müteşekkirim.
Ben de bu gece burada olmaktan çok memnunum. Lakin validemin biraz canını sıktın İbrahim Paşa.
Bir kusurumuz olduysa bağışlayın Valide Sultan.
Kusur yok elbet. Ben sadece sizin saadetinizin sonsuz olmasını, huzur içinde yaşamanızı isterim. Manasız hiçbir şey sizin saadetinizi karartmasın inşallah.
Hatice'm, Hürrem nasıl?
Hünkârım endişelenmeyin. İyi. Gelir birazdan.
Âlâ.
Olamaz. Ben kabus gördüm. Olmaz, o öldü, öldü.
Hürrem, nasılsın?
İyiyim hünkârım.
Âlâ. Yemek ye, bir şey yemedin. Leo yarın saraya gelsin.
Resim için mi hünkârım?
Evet Pargalı. Hürrem'le ben birlikte geçeceğiz karşısına. Leo da saadetimizi resmedecek.
Şeref duyarım hünkârım.
Çekilebilirsin Leo.